Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu sefer de gözümü sürgünde değil, büyülü ormanda açtım. Artık dedim çarı kasayım. Biraz da kafa tatili vereyim kendime dedim. Bir herhalde 10 güne çarın kasım işlemi biter. Getirdim buraya. Dedim bir yandan kassın, bir yandan da dedim dinleneyim. Yani bayağı yoruyor pazar beni. Hani şöyle yoruyor. Hani insanlar düşünüyor ki itemi alıyor, pazara atıyor, bitiyor ama cinçiz insanlarla çok uğraşıyoruz ne yazık ki. Hani Emir de ben de aynı anda kasmaya başladık. Emir işte 75'ti zaten. O sürgünü attı. Ben de büyülüye attım. Dedim aynı anda kasalım. Hani bir şeyler yaparız ileride. Zaten her şey hazırdı. İtemleri hep pazardan çekmiştim. Sadece kostümleri aldım. Hani denk geldi. Çok güzel efsunlar denk geldi uygun fiyata. Aldım bıraktım buraya. Hani kasıyor kaç saattir? İşte yaklaşık bir 5 saatte falan burada. Hani 5 saatte sadece %73 kastı. Çok kötü mü iyi mi bilmiyorum. Hani sıkılmadım değil. Biraz hani hızlı olmasını bekliyordum hani büyülü ormanda. Hasarım çok iyi gördüğünüz gibi. 12K falan vuruyorum. Hani çok seri kesiyor slotları. Ama yüzük takmıyorum. Yüzük takmama sebebim de bilgelikler %100 XP veriyor. Yüzük ise yüzüğüm nerede? Yüzük ise %30 veriyor. Dedim hani uyanıkken şey yapayım. Bilgelik takılsın. Ya artık akşam yattığım zaman da bunu takarım. Hani maksat boşa geçmesin vakit diye. Simyam yok. Simya kapalı arkadaşlar. Yani direkt düz vuruşla kendi kendine takılıyor burada. Şöyle rüzgar ve şeytanımı da göstermem gerekirse 91 şeytan, 90 da rüzgarla takılıyorum burada arkadaşlar. Yani hiç zorlanma, böyle canın oynaması vesaire söz konusu değil. Hani sabahtan beri giden pot oranı bile %13. Yani %12,5 hatta. Öyle kendi kendine takılıyor. İtemlerimin hemen üstünden geçeyim arkadaşlar. Şöyle fişim var, kostümüm var. İşte başlıydı, göğüslüydü vesaire. Biliyorsunuz zaten kuşağımı. Çakramımı da biliyorsunuz. 51 ortalama. Hiç böyle rüzgar değiştirmeme gerek yok. Bir tane artı bir rüzgar tılsımı çektim. Bende hiç yoktu diye. Bir rüzgar buradan gelsin dedim. Kaskım zaten aynı. Şuna biraz efsun attım. 15 rüzgar geldi. Tamam dedim, hiç şeytanı aramaya gerek yok. 15 rüzgar gelse kafi. İşim bitince zaten bunu da satacağım. Bu pazarda vardı zaten, bunu aldım. Bu da pazarımda vardı aynı şekilde 1500 CP 10 kritik. Şunu çektim. Çok uygun fiyata çektim bunu 7 won'a. Tam işime yarayacak şekilde HP absorbesi var diye 40 efsun aldım. Pazardan şöyle 4 won'a bir tane kolye çektim. Bu da işimiz bitince satılacak. Bu da benim pazarımda vardı. 20 şeytanlı artı 8 zümrüt küpe. Bir de şöyle bir tane kalkanım vardı biliyorsunuz. Bu da zaten işimiz bittiği zaman artık komple kasma işimiz bittiği zaman bütün itemler satılacak. Artık çarı dizme faslına geçeceğiz. İtemlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Kendi kendine takılıyor. Bir de petim var. Bunu da geçen gün almıştım biliyorsunuz. Daha doğrusu geçen dediğim de geçen de değil, ben onu sattım. Bu ta 1,5 senede benim üstümde duruyordu. Bunu 81'e kasıp kitaplarını okuttum. Öyle yanımda geziyor. Onun dışında ekstra da herhangi bir şey yok. Dediğim gibi simya kapalı. Simyam da yok zaten. Böyle kendi kendine takılıyor burada. Şimdi lafı çok uzattım. Ben şimdi sizi dop dolu bir ticaret videosuyla baş başa bırakacağım arkadaşlar. Video biraz artık geç gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bir 10-15 günlük level kasma sürecimiz var. Böyle giderse 15 gün diye düşünüyorum. Hani çok uzun sürecek. 4 5 saatte daha %70 kasmış. Yani bence çok uzun sürecek bu. Kasım işlemi bitsin, ben tekrardan parayı aşağı indim de ticaretimize devam edeceğiz. Zaten şamanla devam edeceğiz ticaretimize bir yandan. Hani bir yerden de akması gerekiyor. Ondan sonra artık böyle yavaş yavaş çarımı dizmek istiyorum. Hani şu an benim bütün pazarlarım boşalsa tılsımımı çok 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 rahat alabiliyorum. Artı 200 tılsımımı. Ondan sonra artık bakacağız. Şimdi ben lafı çok uzattım biliyorum. Sizi ticaret videosuyla baş başa bırakayım arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeniz benim için kafidir. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şöyle sürgünlük çıtır farm itemleri alıyorum. 20 won'a. Arkadaşlar 20 won lazımmış. Ben de zaten aşağı yukarı öyle bir fiyat çıkarmıştım. Hayırlı olsun. Satışımız bakıyorum hemen. Şunu da şöyle koyayım. Bunları basacağız tekrardan. Şöyle keten kemer 9. Şöyle bir şahinimiz var. Şöyle bir ölümcül. Şöyle 15 şimşek, 6 şeytanlı bir korku maskesi, 10 şimşek, 20 şeytan bir gümüş bilezik, 35 ortalama bir zehir, 20 şeytanlı bir tane abanos küpe, bir de tahta ayakkabımız var. 20 won aldık. Satışımız 24 olacak. Hayırlı olsun. Yani bir de fasulye aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar selamlar. Şöyle 11 won'dan 10 tane büyük bedensel sandığı alıyorum. Şöyle bir kontrol edeyim. Hepsi G mi? G. Tamam alalım. Arkadaş 27 tane daha satacak. Çeksin. Ben onları da bir alayım. Arkadaşlar selamlar. Şu peti biliyorsunuz ta geçen ay, aynen geçen ay toplu item alırken 30 won'a almıştım. Dedi abi bu da kalmasın bende. Ben kullanıyordum. Bir won rehin aldım. Şimdi nakliye çekeceğim. Toplamda 38 won'a satıyorum arkadaşlar. Buradan kaç? 7 won'luk bir karımız oldu. Şöyle arkadaşlar teslimatını yapayım. Arkadaşlar küreyi aldım. Şöyle petimizi çağıralım. P'ye basıyorum. Tip 6. Güzel günlü. 5 günlü. Arkadaşlar hayırlı olsun. Şöyle nerede? Ha buradaymış. Nakliye burada. Şöyle petimizi verelim arkadaşlar. Şu petimiz hayırlı olsun. Güle güle kullansın arkadaşım. Şöyle 37 won. 37 won'a veriyoruz. 37 bir won da verdi önden nakliye çektim. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Arkadaşlar 41 won'a şuraya alıyorum. Satışımız 48 olacak. Şöyle rüzgarlık, ikinci köylük, tapınaklık itemler. Gidebileceğine inanıyorum. Hayırlı olsun. Bir de bir beşgen varmış arkadaşlar. Ona da bakayım geleyim hemen. Arkadaşlar bir tane sersemli artı 4 beşgen aldım. Pazarda 85 M'di. 75 aldım bunu da. Bunu da atarız pazarımıza. Güzel ikinci köylük. Şu donlar biraz hoşuma gitti. Hem mistik hem hayvanı var. İşte böyle pazarlık itemler. Arkadaşlar kayıt almayı unuttum. Şöyle bir tane dolunay aldım. 11.5 won'a. Elementi çok güzel. 31 ortalama 20 ölümsüz. 9'da süperisi yansıtmış. Satışımız 15 olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar dünkü arkadaş geldi. 9 tane BBS getirmiş. Yine şöyle bir kontrol edeyim. Bir bedensel. 9 tane alıyorum. 99 ona. Yine çok güzel kâr edeceğiz buradan. Teşekkür ettim kendisine.
Arkadaşlar selamlar. Yayınımızın ilk itemini alıyoruz. 38 ortalama 8 metin düşük rütbeli bir tane KDP alıyorum. 23 ona. Satışımız 30 olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar yayında şöyle toplu itemler alıyorum yine. Bakayım efsunlarına. 2 kat eşya 9'a tamam doğrudur. 20 won aldım. Satışımız 24 olacak. Hayırlı olsun. Emir sana 691 won veriyorum. Sen de mi kardeşim? Şunu 2 dakika bir alsana. Alacağım şimdi senden. Arkadaşlar Demir Emir'e para vermiştim biliyorsunuz. 12 won'a da şunları aldı bana ben pazar kurarken. Satışımız 15 olacak. Bir de won'umu geri alıyorum. Teşekkür ettim. Arkadaşlar şöyle 30 won'a çok güzel bir bilezik alıyorum. 2K IP, 10 IP absorbe, 15 ateş, 35 de STR'si var. Toplamda 2450 IP, 30 won'a alıyorum. Satışımız 35 olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir bilezik gerçekten. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi yayında yine toplu itemler alıyorum. Şöyle 9 zümrüt küpe, titan, cennet kolye. Şöyle bir efsunlarına bakıyorum. 310 aldık. Satışımız 335 olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar 32.2 won'a da şurayı alıyorum. Satışımız kaç olacak? Hemen bir bakıyorum, tekrar yazdım şuraya. 36.5 won satışımız olacak. Sürgünlük ninja itemleri. Çıtır itemler. Bir de arkadaşlar bir tane de 11 won'a şöyle bir simya aldım. Bunun da satışı 12 olacak. 12-12.5 olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar tam çıkacaktım. Şöyle şaman itemleri geldi. İşte sürgünlük ilk etap itemleri. 9 won'a alıyorum. Satışımız 12 won olacak. Hayırlı olsun. Teşekkür ettim kendisine. Arkadaşlar selamlar. Şimdi oyun bakımından çıktı. Girdik çarımıza. Para toplama seansına başlayacağız hemen. Bu çarımızda 129 wonluk bir satış yapmışız. Bunu üstümüze alalım. Şöyle hemen hızlıca yan çar kontrolüne geçeceğim. Arkadaşlar bu çarımızda ise 163 won satış yapmışız. Çok güzel. Şurada güzel bir zarımıza doğru gitmiş. 163 won burada satışımız var. Şaman Pariah'ı getireyim buraya. Parayı üstüne aktarayım. Yan çarda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi 3. çarımıza girdik. Bakalım bu ne alemde. Ben zaten bakımdan önce pazarları hep fullledim. Bununla da 105.5 won satış yapmışız. Bunu da üstümüze alalım. Gideyim şunu won'a çevireyim, aktarayım. Geliyorum hemen. Şimdi bu ID'deki son çarımızda ise 19 won satış yapmış. Tamam olsun. Önemli değil. Şimdi bunu da hemen won'a çevireyim. Sonra görüntüyü yan tarafa vereceğim. Arkadaşlar bu çarımızda ise ben Mehmet'te ne kadar satış yapmışız? Sadece 55 won satış yapmış. Bunu Real Shopper'a aktaracağım. Bunda iki parça falan item gitmişti tahminimce. Şimdi Şaman Pariah'a geçeyim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar son olarak Şaman çarımızda ne kadar satış yapmışız? 55 won da burada satışımız var. Bunu da üstümüze alalım. Yine bir günde kaç won satış yapmışız? 526 won satış yapmışız. Real Shop'un üstündeki won'u da alayım. Şimdi köye geçelim. Arkadaşlar 105 won'a şöyle 3 parça güzel item alıyorum. Arkadaşın ihtiyacı varmış, zırh alacakmış. Ben 102 dedim. 105 alsan işim görülüyor dedi. Hayırlı olsun iki taraf için de. Şöyle alalım.
Arkadaşlar şöyle toplu simyalar alıyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane bloklu Onyx. B6'da 6 bir tane çift ipi absorbeli yeşim. Şöyle simyalar mimyalar alıyorum. 300 alıyorum. Satışımız 340 olacak. Hayırlı olsun iki taraf için de. Arkadaşlar 218 won'u da şuraya alıyorum arkadaşlar. Şöyle 3 tane bileziğimiz var. Kasklarımız var, titanımız var, zırhımız var, bir de kinet bıçağımız var. 50 STR 10 delicili. Satışımız 250 olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle kutup ışığı 9. Kinet bıçak, kask. Şöyle 15 şimşek 40 STR'li bir tane kaskımız daha var. 3 tane cennet bileziğimiz var. Bir de şöyle bir tane titanımız var. 30 STR 40 büyü STR'si. 250'ye satmaya çalışacağız. Hayırlı olsun. Arkadaşlar 126 bana da şurayı alıyorum. Allah parayı bitirdi resmen adam. 4 tane şöyle 9 kaskımız var. Bir tane ejderha şapkamız. Şöyle bir bileziğimiz var. Şöyle bir titan kalkanımız. Şöyle bir kaplan kalkan. 2 tane küpemiz var. Doğrudur. Hayırlı olsun. Satışımız 155 olacak. Allah bayağı item aldık ama paralarımızı bitirdi resmen adam. Daha devam da ediyoruz. Arkadaşlar 139 ona da şuraya alıyorum. VS'lik itemler bayağı düşük saydım bunları. Arkadaşlar da söyledim zaten hani STRL'lerine para biçtim öyle söyleyeyim. Kaça gider emin değilim ama minimum olarak şurada bir 30 won beklentim var. Belki daha az da olabilir. Bakalım inşallah satarız bunları. Arkadaşlar göstermeye devam ediyor. Son 615 won'um var. Bakalım paramız yettiğince daha itemlerine talip olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediniz. Videoyu bitirmeden önce sizden ricam videoyu beğenmenizdir. Eğer buraya kadar izleyip de hoşunuza gittiyse videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Bir sonraki ticaret videomuzda, değişik bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.